Tarihi Süper Kupa maçının ardından beraberiz. Doğan Gündoğdu TV'ye hoş geldiniz. Biliyorum neredeyse 3 yıldır böyle bir pazar gününe kimse uyanmadı. Müthiş bir Süper Kupa maçı izledi Beşiktaşlar. 5-0'lık tarihi bir galibiyet. Şöyle ben son 3 yıldır hatırlamıyorum ki böyle bir mutlu uyanan, böyle neşeli uyanan bir taraftar grubu olsun. Bütün arkadaşlarımla konuştuğumda herkes gayet mutlu, mesut, oynanan futboldan mutlu, sonuçtan mutlu. O kadar çile çektiler olimpiyat stadına giderken her şeyden mutlu bir Beşiktaş taraftarı var. Çok uzun zamandır görmediğimiz. Bugün bu mutlu günün detaylarını dün yaşanan, yani cumartesi günü yaşanan o tarihi skorun, tarihi galibiyetin detaylarını tek tek konuşacağız. Tabii transfer gündemimiz de var. Onlarla alakalı bilgiler de vereceğim size. Cumartesi günü alınan galibiyetin o mutluluk serotoninin bir hafta süreceğinden hiç şüphem yok. Samsun maçına kadar bu mutlu mesut günler ve sonrasında da yeni sezon için bu güzel başlangıç herkesi mutlu eder diye düşünüyorum. Başlayalım. Şimdi maçın içerisinde şöyle bir video var. Onunla başlayacağım çünkü işin en güzel tarafı orası, tribün, taraftarların olduğu yer. O video ile alakalı size burada 6-7 saniyelik bir video açacağım. O videoyu izleyelim. Gerçekten beni de çok güldüren, çok mutlu eden taraftarlar. Tabii maç başlıyor. Beşiktaş Galatasaray maçı başlıyor. 20. saniyede gol oluyor. Çok hızlı. Şimdi taraftarlar direkt oyuna, tezahüratlarıyla oyuna giriyor. Videoda tam bunu gösteriyor. İnanılmaz güzel bir atmosferde Beşiktaş taraftarlar tam takımını desteklemeye başlayınca bir arkadaş da tribünü çekiyor. İzleyelim videoyu. Videodaki detayları da zaten göreceğiz. Çok keyiflendim. Bence maçın en iyi videosu bu. Tam böyle taraftar artık maç başlamış, maça giriyor, tezahürat falan yapıyor. 20. saniyede gol gelince tabii herkes bir şok yaşıyor. Bu şoku çeken taraftarımıza da ben buradan çok teşekkür ederim. Çünkü biz sahayı çok izliyoruz ama tribünlerin oradaki nabzını, içeride ne oluyor çok bilmiyoruz. Bu video içeride ne olduğunu, içerideki o güzel ambiyansı bize göstermiş. Şimdi maçla alakalı size çok güzel bir fotoğraflı bir enlerin oluştuğu bir en bölümü hazırladım kısa. Benim için Cumartesi günü oynanan Süper Kupa maçının çok güzel 8-9 tane fotoğrafı var. Bu fotoğrafların ilkini açıyorum. Tabi biraz da oradaki timing'e göre açacağım bunları. En ikonik fotoğraf. Ciro Immobile'nin 20. saniyede attığı golün ardından tribünlere gittiği ve arkadan çekilen çok güzel bir fotoğraf var. Ellerini böyle açmış taraftara doğru. Ben size geliyorum, artık sizle beraberim der gibi. Aslında Ciro Immobile daha önce de Lazio'da oynarken gol attıktan sonra hep tribünlere, taraftara doğru koşardı. Beşiktaş'a geldiğindeki ilk resmi maçında golünde de direkt taraftara koştu. Taraftarla buluştu. Biraz bu yani videonun bu bölümünü biraz Ciro Immobile yaptım. Çünkü Ciro Immobile'de Süper Kupa maçı ile ilgili malzeme bayağı fazla. En golcü fotoğrafımız var sırada. Evet. İkonik oyuncuların, özellikle golcü ikonik oyuncuların, Ciro Immobile kesinlikle bu örneğin dünya tarihindeki en iyi futbolcularından biridir. Gol sevinçleri vardır, hareketleri vardır. Bu hareketlere uyarlanan fotoğraflar vardır. Çok güzel bir fotoğraf. En golcü fotoğraf diye de bunu belirttim. Zaten ekranın sağında ya da solunda sizlere bunları göstereceğim tek tek. Tabi gollerin ardından takım sevinçleri de çok öne çıktı. Beşiktaş takımının sevinci. O da en iyi fotoğraflardan biri, en iyi takım fotoğrafı. Bence burada Gedson Fernandes, Semih, Tayyip Talha, Necip, Mustafa Erhan hepsi burada gol sevincinde. Buradaki detay şu. Beşiktaşlı futbolcular ilk golün ardından, Beşiktaşlı futbolcular diyorum arkadaşlar, ilk 11'de oynayan futbolcular değil. Beşiktaşlı futbolcuların tamamı gol sonrası yedek kulübesindeki oyuncular da hepsi Immobile'nin gol sevincine katıldılar. Bir takım olma ruhuyla, bir takım olma duygusuyla ve bu takım olma duygusunu Beşiktaş'ta çok net bir şekilde Süper Kupa maçında gördük. Bu da bence maçın en iyi fotoğrafı. Yani maçın en iyi fotoğrafı hangisi derseniz bence bu fotoğraf maçın en iyi fotoğrafı olabilir. Bu tabii benim kendi yorumum. Siz de yorumlarda bunları belirtirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. En samimi fotoğraf. Maçtan sonra Başkan Hasan Arat'ın özellikle tribünleri tek tek gezdiğini gördüm. Ben de o anlara en önden tanıklık ettim. Çok güzel bir fotoğraf gerçekten. Başkan Hasan Arat tribünlere gidiyor ve tribündeki insanlara sarılıp böyle kucaklayıp hep beraber sarılıyorlar. Başkan da burada bayağı terlemiş gerçekten. Çünkü o sahayı komple dolaştı. Bütün taraftarlara dokunmaya, ulaşmaya çalıştı. Bence maçın en samimi fotoğrafı da buydu. En gelecek vaat eden fotoğraf. Evet.
Etkileyici bir oyuncu. Gelecek vaat ediyor gerçek anlamda. Bu gelecek kelimesini hangi anlamda uyarlayacaksak o anlamda Mustafa Erhan Hekimoğlu ciddi bir şekilde adım adım, hatta en hızlı adımlarla geliyor, geldi. Süper Kupa maçında da golünü attı. Resmi ilk golünü Beşiktaş'ta da derbi maçında atarak aslında büyük bir oyuncu olacağını gösterdi. Mustafa Erhan'ın attığı gol bildiğimiz fenomen Ronaldo'nun attığı goldür. Hatta 2002 Dünya Kupası'nda bu gole benzer birçok golü var. En hırslı fotoğraf. Evet, Barış Alper'le Ciro Immobile'nin neredeyse birbirine girecek derecede hırçınlaştığı fotoğrafları bence maçın en hırslı fotoğrafı oldu. Bunun videosu daha da hırslı bu arada. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Maçın en centilmen fotoğrafı. Bence Süper Kupa maçı evet 5-0 Beşiktaş'ın çok net, çok bariz galibiyetiyle bitmiş olabilir ama ben de saha içinde takip ederken o anları Galatasaraylı futbolcuların, teknik ekibin Beşiktaş'ı alkışlaması bence en centilmen fotoğraftı. Çünkü arkanızda skor tabelası var zaten, fotoğraf şu an sizin de önünüzde. Arkasında skor tabelası var. 5-0 yazıyor. Bir hezimet yaşamışsın ama oraya gelip en centilmen şekilde Galatasaraylı futbolcular Beşiktaş'ı alkışladı. Ben de buradan ciddi anlamda Galatasaraylı futbolcuları ve teknik ekibi alkışlıyorum. Bunu yapmak büyük cesaret ister. Bu cesareti gösterdikleri için çok teşekkür ederim. Evet, en anlamlı fotoğraf. Tabii Beşiktaş resmi hesabının paylaştığı fotoğraf çok güzel. Boğaz'ın efendisi, İstanbul'un sahibi yazıyor arkada da. Bu fotoğraf da çok anlamlı. Giovanni Van Bronckhorst'a da ayrı parantez açmak lazım. Çok iyi analiz etmiş Galatasaray'ı. Kendi takımını çok iyi analiz etmiş. Kim nerede oynar, nasıl oynar, ne oynar, kimden ne alacağını çok iyi biliyor. Buna en iyi örnek de Jonas Svensson'un performansıdır. Oyuncu %100 beğenilmese de cumartesi günü inanılmaz bir performans sergiledi. Şimdi tabii bu fotoğrafların arasında bize değer vermek lazım. En iyi muhabir fotoğraf olarak kendimizi ekledim. Furkan Yıldız, Mustafa Korkusuz ve ben. Biz de bu yola çıktık beraber. Her şey güzel ilerliyor. İşimizi en doğru, en etik ve en doğru haberleri verecek şekilde size ilerletmeye çalışıyoruz. Bizim de güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Bu sektörde ciddi anlamda dost olmak, arkadaş olmak çok zor. Ama biz bir şekilde bunun üstesinden geldik, gelmeye çalışıyoruz. İyi bir dostluk ve arkadaşlık yakaladık. En muhabir fotoğrafımızda Mustafa Korkusuz, Furkan Yıldız ve ben olarak size buradan gelsin.
2, 4, 6, 8, 9 çok güzel fotoğraf seçtiğimi düşünüyorum. Immobile özelinde ama olsun, biraz böyle farklı bir renk katsın diye böyle bir deneme yapmak istedim. Böyle bir güzel bir maçı anlatan da bir durum yapmak istedim. Svensson dedim de hani Svensson tam not aldı. Çok güzel oynadı. Tam bir görev adamı. Ciddi anlamda Svensson tam bir görev adamı. Gol attı. Yani sahada basmadık yer bırakmadı. Nefes aldırmadı ilk yarıda Kerem'e. Sonra Barış girdi Barış'a. Keza Zaha girdi Zaha'ya. Çok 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 beğendim Svensson'u. Ama yine de bir sağ bek transferi lazım gibi duruyor. Onur'un performansı henüz ölçülmedi çünkü. Şimdi ilk golün ardından yedek kulübesinin özellikle gol sevincine katılması çok önemli. Geçen sene ya gol atmak zaten gol atmakta zorlanan bir Beşiktaş vardı. Gol attıktan sonra beraber olmak, bir araya gelmek görüntüsünü hiç görmedik. Takım olma vurgusunu, takım daşlık vurgusu burada çok önemli. Oynayan oynamayan herkes takım olmuş, takım ruhunu kabul etmiş diyebiliriz. Yani şöyle geçen seneyi iyi tarttığımızda tek eksik olan şey lider oyuncuydu. Ciddi anlamda saha içi liderliğini alacak oyuncu eksikliği vardı. Savunmada Paulista bu görevi alıyor. Orta sahada Rafa Silva, hücumda da Immobile bu liderliği alıyor. Ama takım içi liderliği konusunda, yani takım içinde kim lider, tek lider varsa kim lider diye soruyorsanız bence kesinlikle Rafa Silva'dır. Futbolcuları konuşuyoruz, tribünleri, sahayı, her şeyi konuşuyoruz ama Giovanni Van Bronckhorst'u da değerlendirmek lazım. Giovanni Van Bronckhorst büyük bir iş başardı. İlk maçı, ilk resmi maçında 5-0'lık galibiyet aldı. Bu çok önemli iş, çok önemli bir doneydi. Oyuncularından ne alacağını, oyuncuların ona ne verebileceğini, saha içerisinde oyuncularının nasıl performans göstericiyle alakalı bütün analizlerini yapmış. Yani ilk başta rakip analizi yapmadan önce Giovanni Van Bronckhorst bence kendi oyuncularından alabileceği verim analizini çok iyi yaptığı için Beşiktaş bu maçı 5-0 kazandı ve bu oyunculardan alabileceği en iyi verim analizi konusunda da hocanın büyük bir yetenek ustası olduğunu Rangers'ta, Feyenoord'da zaten ben o dönemi yakından takip ettiğim için biliyorum. Giovanni Van Bronckhorst çok iyi işler yapacak. Çok farklı oyunculardan çok iyi verim alacak. Bunu sezon içerisinde de çok net bir şekilde göreceğiz. Hatırlayalım, Giovanni Van Bronckhorst'un Süper Kupa maçında ilk değişikliği Jean Onana oldu. Burada da bir çıkarım yapmak lazım. Hoca oralardan da bazı iyi geri dönüşler alabilir. Atilla Karaoğlan bence maçı iyi yönetti. Kerem'in ilk sarı kartını avantaja giden oyunda oyunun durakladığı anda vermedi. Sonrasında ilk yarı sonuna doğru Kerem ikinci sarı kart görüp kırmızıyla oyun dışı kalabilirdi. Orada hata yaptı. Avantaja bıraktığı pozisyonda Kerem'e kesinlikle sarı kart vermeliydi. Vermedi. Orayı es geçti.
Ama genel olarak Atilla Karaoğlan'ı ben beğendim. Hakem şansı açısından da tebrik ederim. Oyuncular da çok fazla hakemi zorlayacak hareketlerde bulunmadı. Geçen seneki tarihi hezimetin ardından Beşiktaş 3 ayda 2 kupa aldı. Aynı yerde, aynı konumda, Olimpiyat stadında, aynı çimlerde hem Trabzonspor'u yendi hem Galatasaray'ı yendi. Ezeli rakiplerini 2 kupayı son 3 ayda müzesine götürdü. Bu büyük başarıdır. Çok önemli bir adımdır gelecek için. Tabii bunların hepsini konuştuk. Sıra transferde. Dün ikinci başkan Hüseyin Yücel'le konuştum. Kendisi transfer çalışmaları yaptıklarını, sol stoper transfer için girişimlere başlayacaklarını, isim arayışlarının devam ettiğini ve en doğru ismin Beşiktaş'a geleceğini söyledi. Bir sağ hücum kanadı transferi de yapılacak arkadaşlar. Buradan bu bilgiyi vereyim size. Şimdi öncelik olarak tabii ki sol stoper transferi gelecek. O sol stoper transferinin gelme süreci benim aldığım geri dönüşler açısından söyleyeyim 10 gün 15 gün sürecek gibi. Ardından sağ hücum kanadı transferi gerçekleşir. Bence diğer bölgelere yapılacak transferler Eylül ayında ve Eylül ayı içerisinde gerçekleşecek gibi duruyor. Hatta Avrupa'da transfer tahtası kapandıktan sonra Beşiktaş fırsat transferleri yapabilir. Bugünlük videoyu böyle tamamladım. Bence dolu dolu geçti. Çok güzel geçti. Lütfen videoyu izledikten sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsak sevinirim. Lütfen şu tuşa basın, bir abone olun. Kanal bildirimlerini de açın. Videoyu da beğenin, öne çıksın. Hatta trend topik olmaya doğru gidelim. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.